Herkese merhaba. Yeniden diyeyim. Çünkü bugün ikinci videomu yapıyorum. Yani bir süredir astrolojik gündemle ilgili video yapmıyordum. Çünkü pek bir gelişme olmuyordu gökyüzünde. Bugün baktım Yengeç Burcu'ndaki Merkür ve Güneş Oğlak Burcu'nun son derecelerindeki geri hareketteki Plüto'ya bir zıt açı yapmaktalar. Merkür 28 derece Yengeç'te, Güneş de 25 derece Yengeç'te, Plüto da 27 derece Oğlak'ta. Yani Merkür Plüto'su biraz ayrılma şeyine girmiş zamanına. Ama yine de etkileri birkaç gün daha sürer. Güneş de işte 2 gün sonra tam zıtlık yapacak. Ondan sonra 3 gün daha etkileri sürer. Yani önümüzdeki bir 4-5 gün kadar bu söyleyeceğim videodaki temaları deneyimlememiz mümkün diyebiliriz. Ne olur Güneş'te Merkür Plüto ile zıtlık yaptığı zaman? Özellikle Oğlak ve Yengeç burçlar arasında. Bir defa bir duygusal drama beklentisi içinde olabiliriz. Yani böyle duygusal patlamalar, aile karması ile ilgili gelişmeler, aileyle ilgili, evle ilgili geçmişte gizli kalmış şeylerin ortaya çıkması. Ne bileyim işte <laughs> babam gaymiş mesela <laughs> ya da evlatlık edinmişim ben. Bunlar tabii ekstrem örnekler ama böyle gizli kalmış şeylerin ortaya çıkması veya sadece evle, aileyle ilgili olmuyor, eve yakın yerler, komşularla falan da ilgili olabilir. Yani komşularla münakaşa falan olabilir. Saygısız komşular olabilir. Mesela bu videoyu çekmeye çalışıyorum. 10 dakikadır tangırtı var karşıda. Bu üçüncü videoyu kaydetme çabam. Eğer bir daha ses yaparlarsa <laughs> Merkür Plüto zıtlığının birebir size etkilerini gösterebilirim gidip ağızlarını sıçarak. Neyse. Evinizle ilgili gelişmeler olabilir dedik. Dediğim gibi uzun zamandır böyle düşündüğünüz ama aklınızda olan ama bir türlü ortaya çıkmayan duyguların açığa çıkması beklenebilir. Veya bir aile bireyi olarak böyle bir seviye atlama hissi yaşayabilirsiniz. Bir eş olarak, çocuk olarak, kardeş olarak. Yani uzun zamandır yaptığınız bir şeye son verme davranışa, olgunlaşma bu konuda beklenebilir. Bir pattern halinde, düzen halinde yaptığınız bir şeye dur deme ihtiyacı olabilir. Mesela ne bileyim, bundan sonra bu kadar fazla yemek yapmayacağım diyen bir kadın veya çocuklarla buradan sonra daha fazla ilgileneceğim diye bir karar alma. Yani toksik olarak kabul ettiğiniz bir davranışın aile içinde, evle ilgili ya da dönüştürme kararı alınabilir. Baba, yani güneşten dolayı baba veya dede veya böyle otorite figürlerin ölmesi beklenebilir. Ya da hayatımızdaki baba figürleri ölebilir. Babanın sağlığıyla ilgili bir gelişme olabilir.
Kahramanlarınız ölebilir. Ya da liderler, patronlar, bunlarla ilgili dönüştürücü krizler yaşayabilirsiniz. Ayrıca güneş idealinizdir. <clears throat> Bu idealiniz ya da umutlarınızla ilgili yeni bir yol alma kararı alabilirsiniz. Yeni bir yola girme kararı diyelim. Yani idealinizin artık son kullanma tarihi geçmiş, size bir fayda sağlamayan bir ideal olduğunu farkına varabilirsiniz. İdealinizin, umutlarınızın çok çocukça olduğunu düşünüp daha ciddi şeyler peşinde koşma ihtiyacı içinde olabilirsiniz. Veya tam tersi çok pratik hayaller peşinden koşuyorsunuzdur. Biraz daha duygusal, çocuksu hayaller peşine gitme ihtiyacı olabilir. Veya geçmişle ilgili bir <clears throat> yaralanmanız varsa bunu tekrar hatırlama durumu olabilir. Ya da bunun farkına varılması, derinlerde kalmış bir şey ama iyileşme amacıyla. Mesela etrafınızda sizin geçmişteki yaralanmanızla ilgili bir gelişmeye tanık olursunuz. Bu size onu hatırlatır. Onunla ilgili bir şeyler yapma ihtiyacı duyabilirsiniz. Başka bir etkisi zor bir şeyi sevdiğiniz birisine söyleme ihtiyacı. İşte seni seviyorum ama seni terk etmem lazım. Seni seviyorum ama şunu da bilmen lazım. Bunları sana söylemem lazım. Yani böyle bir duygusal nasıl diyelim samimi olarak duygusal bir şeyin ifade edilmesi. Duygusal dürüstlük diyelim. Onun için yani boşanmalar falan da yaşanabilir bu dönemde. Çünkü böyle Plüto yani dürüst ve otantik olanı sever. Yani dürüst ve otantik olmak çok kolay bir şey değildir ama rahatlatır insanı. Şimdi yine o sesler gelmeye başlıyor. Umarım devam etmez. Ayrıca genel olarak Güneş, Merkür, Plüto karşıtlıklarında böyle manipülatif davranışlar, kıskançlık, şiddet, genel olarak bakarsak doğal afetler beklenebilir. Yani böyle değişimin zorla gelmesi diyebiliriz. Siz istemiyor olsanız da o değişimi yaşamak zorunda kalmak diyebiliriz. Özellikle ev ve aile konularında. Veya hiç düşünmediğiniz bir şey olması, yani arabanızın bozulması, işte bir şeylerin çalınması ama size uzun vadede fayda sağlayacak gelişmeler olabilir beklenmedik. Veya Merkür Plüto karşıtlıkları özellikle bir şeyin çok fazla kurcalanması, araştırma isteği, özellikle böyle derin okült mistik konulara, ölüm ötesi konulara merak sarma olabilir. Sırların ortaya çıkması, psikolojik baskıya maruz kalmak, ya da bir fikre, bir düşünceye böyle takıntılı bir şekilde kafayı takmak, komplo teorileri, ne merak sarmak falan gibi gelişmeler bu önümüzdeki hafta boyunca deneyimlemeniz mümkün olan temalar diyeyim ve bugünkü son videoma burada son vereyim. Görüşmek üzere.